Burdur'da dün tırla otomobilin çarpışması sonucu hastanede hayatını kaybeden iki çocuk annesi kadın sürücü toprağa verildi. Kaza, Burdur Merkez Tugay Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Tefenni istikametine seyir halindeki Hasan Çankaya idaresindeki sıfır bir A otuz altı plakalı tır ile aynı istikamette giden Emsal Gök yönetimindeki on beş A dokuz yüz yetmiş plakalı otomobil Ali Kemal Erdem Bulvarı İl Özel İdaresi kavşağında çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine yüz on iki acil servis, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin otomobilden sürücü Emsal Gök, olay yerinde yüz on iki ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gök, hastanedeki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İki çocuk annesi olduğu öğrenilen Emsal Gök'ün cenazesi Devlet Hastanesi morguna konurken, tır sürücüsü Hasan Çankaya gözaltına alındı. Mehmet Akif Üniversitesi'nde memur olarak grev yapan ve iki çocuk annesi olduğu öğrenilen Emsal Gök'ün cenazesi otopsi sonrasında belediye cenaze hizmetlerine getirildi. İşlemleri tamamlanan cenaze asri mezarlıkta kılınan cenaze namazı sonrasında defnedildi. Cenazeye yakınları, üniversite çalışanları, vatandaşlar katıldı.
Devam edelim abi. Devam edelim.
Kamera olsa daha sağlam olur tabii.
O da çok uzak abi. Belki bir
Hani o güvenlik amaçlı ya kapıyı görmüyor olabilir yani.